Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Ben şu görmüş olduğunuz iki bin yirmi dört model Beko Loader K dört makinenin hem kullanıcısıyım hem de sahibiyim. Makine altı aylıkken, daha altı yüz saatteyken turbodan ses gelmeye başladı. Yetkili servis gelip bir tane parça borunun arızalı olduğunu söyledi. Ve de üç ay boyunca bu şekilde kullanın, herhangi bir sıkıntı olmaz dendi. Yetkili servis bunu söyledi. üç ay boyunca her ay aradığımda parçanın iyileştirme sürecinde olduğunu, bir daha bu arızayı tekrarlamaması için parçanın daha kaliteli üretilip getirilip montaj edilmesi gerektiği söylendi. Yaklaşık üç ay sonra parça geldi. Maalesef ki parçayla alakası yok. Turbomuz ötüyor arkadaşlar. altı yüz saatteki sıfır iki bin yirmi dört model Beko Loader K dört makinenin altı yüz saatte turbosu ötmeye başladı. Daha sonra da yakınlaş böyle. Şu görmüş olduğunuz yeni turbomuz. Servis bundan bin sekiz yüz euro artı K D V para talep etti ilk önce. Şu da bizim eski sıfır makinenin üzerindeki arızalı turbomuz. altı yüz saatteki makinenin turbosundan ses geliyor. Buranın kullanıcı hatası olduğu söyleniyor. Buraya ne el giriyor? Müdahale etmek, her tarafı kapalı kutulu olan bir yerde müdahale etme şansı kesinlikle yok. Bunun kullanıcı hatası olduğu söyleniyor. Hatta koskoca Bursa Hidromek Bölge Müdürü'nün tabiri caizse esprili anlamda bana söylemiş olduğu, içine bir sinek dahi kaçsa, ki kaçabileceği bir yer yok, kapalı kutu bura, bu arızanın olacağını, bu da kullanıcı hatası olduğundan dolayı bize yüklendiğini, bu ücretin alınacağı söyleniyor. Arkadaşlar iki bin yirmi dört model Beko Loader Hidromek'in gerçekten kaliteli ve de güzel bir Türk malımız. Her şeyden önce ben bu malı alırken diğer X firmalar yerine Türk malı diye yerli yurdum malı olduğu için ben bu makineyi aldım. Gelmiş olduğumuz durumda benle alakası olmadığı halde ilk başta bin sekiz yüz euro para talep ettiler. Şu an sekiz yüz euro artı K D V'ye ücreti karşılığında turboyu değişeceğini söylediler. Buyurun Hidromek'in, gel böyle. Yetkili servis aracı markanın hani X bir yerde yapılmadığı da görülsün. Yetkili servis tarafından yapıldığı da görülsün. Servis aracı geldi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu an turbomuz takılıyor. Ama Arkadaşlar, Hidromek'in yetkili servisleri maalesef ki emin ellerde değil. Bu bir haksızlıktır. Bu şu an bana yapıldı, yarın başkalarına da yapılacaktır. Buna emin olun. Bu haksızlığı duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Tüm sosyal medya platformlarında paylaşmanızı bekliyorum. Sessiz kalırsak yarın öbür gün başka arkadaşlarımızın da canı yanmaması için lütfen bu videoyu paylaşın, destek amaçlı paylaşalım. Hidromek yetkili servislerinin insanları bunu yapamayacaklarını anlasınlar. Ben hukuki süreci de aynı zamanda faturamı kestikten sonra başlatacağım bunlarla. Hidromek pişmanlıktır. Servisine kesinlikle yanaşmayın. Hidromek'e bulaşmayın arkadaşlar. Maalesef ki Türk malı olmasına rağmen kalitesini servisiyle bozan böyle bir firmaya ben ilk defa geliyorum. Hidromek adına ben çok üzülüyorum. Türk insanına yapmış olduğu bu haksızlığı kınıyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Hukuki yoldan da süreci devam ettireceğiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.